İkisi de süvi yaptı. Yani birinin eti daha sert, birinin eti daha yumuşaktı.
Pamuk gibi.
Aynı işlemi uyguladılar. Sonradan bir tek farklı bir işlem uyguladılar. Neden böyle oldu açıkçası ben anlamadım. Yani o fırın detayı önemli tabii. Sen sonradan fırına atması.
Ben sana hemen söyleyeyim neden olduğunu şefim. İkisi de vakum altında su banyosu içerisinde pişirme tekniği kullandı. Neden? Narin proteinlere hemen ısıyla temas ettiğinde büzüşebilecek, strese girebilecek proteinlere biz su banyosunda bu tekniği uyguluyoruz ki yumuşak kalsınlar, aniden sertleşmesinler, o hedef derecenin üstüne çıkmasınlar diye bu tekniği uyguluyoruz zaten.
Ben orada çünkü kaçırmıştım o detayı.
Evet.
Çünkü diğer tarafta da bakıyordum mutfağa.
Yani ikisi de su banyosundan aldı ürünleri. Ondan sonra ne yaptı? Musa fırına geri gönderdi. Fırın kaç derece? 180-190 derece kuru ısı.
Bu arada iç görüntü olarak evet pembeydi. İstediği dereceyi pişirmişti aslında. Yani medium dereceyi pişirmişti. Yani o görüntüye göre ben zaten şok oldum. Niye böyle bir tatlı diye. Bir de ayrıca tabii yine en son gelelim ama yine böyle girdik diye söylüyorum. Yani tuz konusunda da bence bir sıkıntısı vardı orada.
Evet.
Evet şefim, istersen tekrardan bir toplayalım.
Atık yönetiminden bir başlayalım mı şefim?
Atık yönetiminde
Her zamanki gittiğimiz gibi. Atık yönetiminde yani Nilay geride kalmıştı. Musa daha derli toplu çalıştı. Nilay bugün biraz fazla ürün yapmış olmasının verdiği stresle birlikte böyle temel şeyleri kaçırdı. Temizlik gibi, atık yönetimi gibi. Biliyorsun stres bünyeye girdiği zaman insanın öncelikleri değişmeye başlıyor. Ürünü çıkarmayı ön plana koydu. Yeter ki o tabağa o ürünü koyayım dedi. Temiz mi çıkacak, kirli mi çıkacak, atık yönetimi olacak mı olmayacak mı çok da umurunda değil diyerek bir sonlara doğru kafa yapısına büründü. Sen de bunu fark etmişsindir diye düşünüyorum.
ya kesinlikle ben de zaten kontrol ettim. Ben de gördüm aynı detayı. Hatta bir yere kaşık atacaktı. O stres anında çünkü kafasında muhtemelen odaklandığı şey vardı. Ondan dolayı böyle bir problem yaşadı. Evet. Ama onun dışında şöyle de bir detay var. İlk başta başlarken de zaten ürünlerini aldı. İşledikçe arkasına attı. Bir ara önde küvetleri ayırdı.
Hı hı.
Ama bir yerden sonra bile orada da bir karışıklık oldu o heyecanla. Çünkü orada birazcık daha böyle strese girdi. Ama mizanplas açısından ikisi de hızlı davrandı. Ürünlerini aldı. Bir anda baktık tahtanın üstünde bıçaklar, etler, her yerde böyle bir ürün.
Evet.
İkisini de ben bu konuda çok tebrik ediyorum. Yani inanılmaz mutlu oluyorum böyle görüntüleri gördüğüm zaman. Çok serilerdi yani o konuda. Tebrik ediyorum gerçekten.
İkisinin de eli çok hızlı gerçekten. İkisi de çok profesyonel çalışıyor.
Ki not almışsın sen de.
Ben de not aldım. Atık yönetiminden geçmeden hemen Musa'ya da bir not almışım burada. Mirpuasını direkt çöpe attı. Mirpua bu vakumlu poşette kuzusunu pişirmek için aromatik kök sebzeler kullandı. Biliyorsun mirpua diyoruz buna.
Aslında onları kullanabilirdi sonrasında.
Mesela sosunun içerisine kullanabilirdi, püresinin içerisine kullanabilirdi. Yani kenara ayırabilirdi. O çok aromatik ürünleri direkt poşetiyle olduğu gibi hemen çöpe döktü.
Hele de böyle kısıtlı zamanlarda onlar çok büyük önem arz ediyor.
Evet. Ondan sonra mesela
Ama ona göre yine düzenli bir sistemle ne yapacağını bilerek.
düzenli çalıştılar ama ısrarla yanlış tahta kullanımını sürdürdü mesela Musa. Uyarmamıza rağmen içeride biz rejiden kayıt odasından izliyorduk.
Evet, izledik içeriden.
Yarışmacıları hani bir kendi hallerine bırakalım dediğimiz bir süre var.
Bir ara Nilay zeytinyağı döktü birazcık.
Evet, biraz da bırakıyoruz ki çünkü biz ortamda olduğumuz zaman arkadaşlar bizim orada olduğumuz için çekiniyorlar bizden, ona göre hareket ediyorlar ama ortamda biz yokken daha böyle kendi ortamında kalmış gibi hareket ediyorlar.
Musa'yı uyardık.
Herhangi bir çekince olmadan sanki biz izlemiyormuşuz gibi, görmüyormuşuz gibi hareket ediyorlar ama 9 tane kamera aynı anda kayıt alıyor. Onu atlıyor yarışmacılarımız. Biz içeriden reji odasından izledik mesela. Nilay zeytinyağının belli bir miktarını hemen lavaboya geri döktü. Musa uyarmamıza rağmen rejiden gönderdik. Aktüelle uyardık onu aktüel kameradan. Sence pişmiş ürünler yeşil tahtada mı kesilmeli dedik patlıcan için. Bir ilk önce kenara aldı, şöyle bir kavram kargaşası yaşadı. Yeşil tahtada kesilir tabii de. Tekrar geri aldı, devam etti <laughs> pişirmeye, <laughs> kesmeye. Sonra gittim bireysel olarak kendimi uyardım. Herhalde anlamış olacak ki hemen tahtayı değiştirdi, kahverengiye geçti. Yani
Ya aslında ikisi de dikkat ediyor bunlar ama işte yarışma stresi falan, hatta bir ara tavaya attı ki şey yapmıyorum ben, yanlış bulmuyorum çünkü yani çalıştıkları yerde ben de öyle yani hemen tık tavaya atarsın falan.
evet. Evet. Fırına atmaktan bahsediyoruz burada.
Ama normal. Evet, fırına atmaktan bahsediyorum. Tabii ona yine bu tarz şeylere özellikle bir ocaktan aldıkları ürünleri tezgaha koyma. Yani burada olabildiğince biz müdahale ediyoruz çünkü bunlar çok tehlikeli. Koyduğu yer ıslak olur, tencere bir anda kayar. Ben bunu yaşadım ki zaten hani tabii öyle bir şey yaşamadın ama tehlikeli olabilecek şeyler bunlar. Biz olabildiğince dikkat etmeye çalışıyoruz. Yani o koyduğu yere sonra elini değdirebilir. Başka bir şey olur. Yani bir anda orası ıslaktır. Ben bunu mesela çok söylerim. Koyarsın, tencere bir anda kayar.
Evet.
Anlamazsın bile çünkü o altındaki şeyden dolayı. Normal bunları tabii yaşadık. Hijyenik açıdan da işte ikisine de söyleyeceklerim var tabii ki de. Evet, düzenli çalıştılar. Nilay biraz daha dağınık çalıştı ama o çok böyle kafasında bir sürü şey vardı zaten.
Evet.
Onu yapmaya çalıştı, onu yapmaya çalıştı. Bir ara böyle bir ocaklar battı.
Ya ben bundan sonra yarışmacılara maşallah demeyeceğim şefim. Hatırlıyorsun bir önceki turda Nilay'a maşallah dedik.
Ya bu arada ikisi de çok güzel başladı. Ya ben hatta dedim ha ne kadar güzel.
Evet.
Tamam dedim ya, ikisi de artık şey bugün mesela ben bu kadar geç kalacaklarını düşünmedim.
Ben de düşünmedim.
Birisi 5, birisi 7 dakika geç kaldı.
İkisi de 75 dakikalık süreyi yetiremeyip üstüne ek süreyle bitirdiler.
Ama orada mesela Musa şundan dolayı zaman kaybetti. İlk başta böyle trimlemeye çalıştı eti. Sonra baktı olmuyor.
Olmuyor.
Kesti. Bence bu onun için bir tabii çözümlü ama bence bu onun için bir eksi puan.
Çözüm.
Hem de ciddi bir eksi puan.
Bence de öyle.
Çünkü biz Rack of Lamb verdik.
Çok fazla ürün zayi etti ve ürünün dediğin gibi asıl olayı tarak olması, kemiğiyle pişirilmesi.
Ya ben aslında öyle bekledim. Yani diğer şeyde de mesela direkt o şekilde koyar dedim Musa. Çünkü güzel eklemeye başlamıştı. Dedim iki ortadan keser, şöyle iki tane güzel koyar. Mis gibi olur.
Yani gerekiyorsa pirzola şeklinde kesip kalem pirzola şeklinde de verebilirdi mesela.
Niye böyle bir şeye? Hatta bir ara kestikten sonra acaba dedim hani şey mi yapacak? Onu ayrı onu ayrı pişirip, çünkü birisi et birisi kemik ya. Ayrı pişirip sonra mı üstüne dokunduracak? Yani o da okeydi benim için hani. Pişirdin bunu da pişirdin, birbirine tutturursun mesela. Bir yerde şey yaparım yani, verdiğimiz ürünü farklılaştırıp kullanması bence onun için bir yerde eksi bir puandı.
Dezavantaj oldu.
Hijyenik açıdan yine tabii ki de temel problemler vardı. Nilay'da da keza öyle. Ama kullanılan teknik de önemli burada biliyorsun şefim. Yani evet, Musa da dehidratörü kullandı, sous kullandı, fırını kullandı.
Evet.
Blender'ı yine çalıştırdı. Bu tarafta da Nilay aynı şeyleri kullandı zaten. Sous vide'yi kullandı, fırını kullandı, ekstradan sifonu kullandı. Yani aslında ikisi de birçok farklı ürün yaptı.
Evet şefim, ben burada katılıyorum sana. Teknik demişken kasaplık yeteneğini de burada altını çizmek istiyorum. İki yarışmacı da orada hünerlerini göstermek için hemen kırmızı tahta etlerini aldı. Hemen trimlemeye başladılar. Hemen bizim o onlara söylediğimiz o iple çekme muhabbeti var ya hani kaş alma muhabbeti gibi dediğimiz hani.
Hayır, ben mesela burada şunu da anlamıyorum. Senin dediğin doğru, evet, onu da yapabilirler. Zaten o dediğin gibi musluğa bağlasa ya da orada herhangi bir şeye çok rahat yapabilir.
Evet.
Bunu yapmadın, eyvallah.
Evet.
Ya büyük bıçakla çalıştık işte. Ya alın şöyle küçük bıçak.
Evet.
Orada küçük bıçak da var.
Kazıyın.
Minik minik kazıyın ya. Çok basit bir şekilde bir taraftan böyle 4 tane taraf var zaten.
Evet.
Kazı yine çıkar.
Evet.
Ki zaten ikisi de yani ona uğraştı ama yapmadılar. Nilay yine tabii kemiklik koydu ama mesela Musa yapmadı. Musa o kadar uğraştı. Sonradan onu dedik olmuyor. Hemen başka bir şeye evireyim. Yani o konuda da dediğim gibi birazcık sıkıntı bence.
Yani bence birazcık sıkıntı değil, büyük bir sıkıntı bu. Çünkü günün sonunda ana ürünümüz kuzu kafes ve geyve ayva. İkisine bakıyoruz ve ürüne hangi tekniği uyguladıkları bence çok önemli burada. İkisinin de tabii ki sinir almak konusunda bir hatası oldu. Biliyorsun o et parçasının üstünden genişçe bir sinir geçiyor.
Tam orada vardı zaten. Onu görerek söyledik bunu da.
Evet, yani söyledik de ama orada herhalde bizi duymadılar ya da aceleden çok da önemli olmayacağını düşündüler, bilmiyorum. Çünkü biliyorsun o siniri almadığın zaman pişerken etin kendini salmasını engelleyen bir sinir o. Sertleştiriyor eti. Piştikten sonra da ekstra çekiyor biliyorsun sinirler.
Onu zaten yarışma öncesinde söyledik onlara, yani yarışmanın içinde söyledik. Çünkü bu önemli bir detaydı. Çünkü bu tarz böyle narin etler ya da kolay görünebilen etler de sıkıntı budur.
Evet.
Bakarsın ha dersin bu kolay zaten yani.
Evet.
Ama orada işte o ince bonfilenin üstündeki şeyi almak, sinir almak, buradaki ince sinir almak aslında ustalık ister.
Önemli.
Ne kadar basit görünse de zordur.
Teknik detaylar. Evet. Bugün yarışmacılarımız bence onu deneyimlediler. Daha önce kuzuyla bence çalışmadıkları için pişman da olmuş olabilirler.
Yani bu şekilde bir işleyiş yapmadılar muhtemelen. Ya dediğim gibi çalıştığı herkes ilk çalıştığı yerde bunların hepsini deneyimleyemiyor. İşte kasapta çalışmıyor ya da farklı bir yerde belli bir aşamada çalışıyor, belli bir sistemde çalışıyor ama bunları da ufaktan hele de böyle öncesinde bakmaları lazım.
Ama günün sonunda Geleceğin Şefleri yemek yarışması bu ve bir tane birincimiz olacak.
Kesinlikle öyle.
Önüne ne çıkarsa çıksın istisnasız olarak tüm teknikleri uygulayabilen bir kişinin birinci olacağını biliyoruz.
Ki zaten yarı finalde daha da güzel ürünlerimiz var ki bir önceki bölümde de neydi?
Evet.
Keklik.
Keklikte.
Yani çok güzel ürünlerimiz var. Sunum açısından da yine ikisi de güzeldi bence.
Bence de öyle.
Sadece ben Musa'da bir tek şunu söyleyebilirim. Yani ben Musa'dan beklediğim için söylüyorum. Ben ikisine de tel verdim mesela. Şimdi Musa biraz da sade bir et koyduğu için söylüyorum. Kesti direkt koydu tabağa. Yani kesip onu dinlendirse belki o zaman daha bir şey yetiyeceğiz. Öyle şu tuz atsa üstüne. Kesti direkt koydu. Ben mesela Musa'dan onu beklemezdim şahsen. Onun gibi böyle bir profilden. Ben şöyle kenara alır, şöyle güzel peçete yapar. Tabağın gereksiz üstüne ya da bir tele koyar. Mesela bir önceki yarışmada hatırlıyorsan yarışmacılarımız koydu tele, kullandı güzelce. Musa'dan bunu beklemezdim şahsen.
Yani
O da birazcık faktörü etkiledi yani.
tuzsuzdu ürünleri Musa'nın.
Lezzete gelelim.
Lezzetine gelelim, evet. Ürünler tuzsuzdu.
Tuzsuz, evet.
Bana kalırsa hepsini ayrı ayrı yediğim zaman ürünlerin kendi başına hepsi yine tuzsuz ve lezzetsizdi çoğu.
Ya ben mesela sebze konusunda bir şey söyleyebilirim. Çok güzel bir düşünce bu arada. Hemen orada diğer dehidratörü kullandığı işte kabuklarını değerlendireyim falan diye. Orada belki de onu birazcık daha şey yapabilirdi yani kalın atabilirdi ya da farklı bir işlemden geçirebilirdi. Çünkü evet kurudu, incecik bir ip gibi kaldı. Sonrasında
Şefim, sen orada detayı kaçırdın. Bak arkadaş o kabukları ziyan etmemek için onlardan kül yapmaya çalıştı.
sonra üstüne döktü.
Yandıktan sonra kenara aldı onları ve %100 kullanamadı. Belki de onu sosun içerisine entegre etseydi.
Yok yok, şeyi söylüyorum şefim, yeşillik yaptı, yeşillik bir karışık bir mix.
Anladım, evet, salatanın içerisine girdi.
Onun içinde mesela benim boğazıma bir takıldı böyle ince bir rahatsız etti beni.
Evet, o ben sana söyleyeyim, kuşkonmazın sapıydı.
Çok kurutmuştu. Aynen işte kuşkonmaz çünkü ip gibi oluyor ya, lifli.
Zaten bizim onu soyup atmamızın sebebi dış yüzeyinin çok lifli olması ve dikine lifler.
Lifli aynen. Ayva rahatsız etmedi mesela. Ben ayva güzeldi evet kurusu.
Çiğnediğin zaman ağzında böyle iplik gibi dolanıyor. Zaten o yüzden soyup sapından o parçayı alıyoruz.
Kesinlikle yani tabii ki de birçok şeyi değerlendirmeye çalıştılar eti. Ama mesela Musa tabii ki de değerlendirmek önemli ama mesela kemik kısmını kesti. Evet sosla değerlendirdi ama yani o da direkt orada değerlendirilecek.
Evet. Yani tabakta en güzel görseli yakalayacağı ve bizim ana ürün olarak istediğimiz, yani sonuçta biz kafes olarak istedik onu, değil mi?
Ya Rack of Lamb dedik yani zaten hani olayı o.
Evet. Yani kuzunun herhangi bir parçasını vermiş olsaydık, bonfilesini, herhangi bir parçayı, kemik içermeyen bir parçayı, tamam uygun.
Ya yine böyle kullanabilir bak ben onda değilim. Yine kesebilir ama sonradan onu da yine onda orada görmek isterim. Yani bir şekilde. Yani şey gibi kuzu inciyi biz mesela ne yaparız?
Evet.
Hatta üstüne böyle bütün koyarlar ya da üstüne batırırlar falan ya böyle.
Evet.
Ama mesela böyle şeyde et konusunda ben de aynı şeyi düşünüyorum. Birazcık evet, tuzsuzdu. Hatta hiç tuz yoktu. O birazcık lezzetini etkiliyor. Çünkü yemekte tuz önemli.
Evet. Yani biliyorsun şefim, bu yemekle en çok kral tacı dediğimiz yemek yapılıyor. Kafesle, kuzu kafes pirzolayla. Belki kral tacı şeklinde onu yapıp bağlayıp bu kadar da uğraşmadan belki piştikten sonra trimleyebilirdi kemikleri. İstediği gibi pişirdikten sonra, güzelce dinlendirdikten sonra, biliyorsun fırınımızın Rational iCombi Pro içerisinde probe sistemi var, dahili probe.
Bulamadım.
Merkez sıcaklığını istediği gibi kontrol edebiliyor.
Bir de bu arada zaten kemikleri sıyırdılar ama aslında çok fazla hani zaten kullanmadı bir kişi.
Evet.
Diğeri de aynı şekilde hani birazcık böyle görsel açısından söylüyorum. Onu öyle mesela sonradan temizledin diyelim, alüminyum folyo sararsın öyle atarsın falan böyle pişirirken. Yani dediğim gibi birazcık böyle temel sorunlar vardı.
Evet.
Yine çikolata kullandı.
Evet.
Bana biraz fazla geldi çikolata. Evet güzel.
Şefim
Ben böyle şeyleri, ben de böyle egzantrik şeyleri seviyorum ama yani çikolata birazcık belki rendelese bir yerde şey yapabilirim.
ben de severim ama uyumsuzdu bugün. Közlenmiş patlıcan.
Tadı bana garip gelmez.
Yani bana çok uyumsuz geldi.
Ama bu çoktu.
Bana çok uyumsuz geldi. Çünkü közlenmiş patlıcan, hatta yanık kısımları da kaçmıştı içerisine.
Dediğin gibi doğru.
Zaten o kadar güçlü bir ürün ki ağzına attığın zaman tabaktaki ne kadar hafif ürün varsa hepsinin önüne geçiyor.
Çikolata damla drop şeklinde bütün koymuş onları.
Öylece koydu.
Onun ağzına attığın zaman vücut ısınına belli bir seviyeye gelmesi lazım ki erisin, çikolata tadını versin.
Şöyle mesela bütün çikolata sordu kuvertür olarak. Tabii ki de biz kuvertür çikolata koymuyoruz. Yani o yazmadığı için ya da atıyorum orada olmadığı için kuvertür çikolata koymuyoruz. Ya o belki de onu rendelemeye çalıştı ama yine zaten zest var. Onu bile rendeleyebilirdi böyle minik minik.
Yani rendelemeye geçti. Bıçağıyla ufalayabilirdi.
Yok
Eritip üzerine drizzle şöyle bir gezdirebilirdi.
çok çok geldi bana. Yani bana o detay çok geldi.
Yani neredeyse 2 yemek kaşığı kadar çikolata vardı tabakta.
Tabii ki de ayvası güzeldi ama evet bir tık fazlaydı yani. O çok böyle bir de bitter çikolata biraz da acı bir lezzet. Belki az kullansaydı daha oluru vardı ama ayvası yine şeydi, güzeldi. Ayvayı direkt görmek güzel yani böyle.
Evet.
Ama dediğim gibi temelde birçok farklı sıkıntısı vardı zaten.
Yani Nilay'ın lezzetlerine bakacak olursak, ha evet, o
Sprey bu arada en son sıktığı sprey de güzel bir düşünce. Ben onu mesela beğendim.
parfüm çok güzel bir kokusu vardı. Evet, ama lezzete bir katkısı var mıydı? Tartışılır. Çünkü
Belki o biraz daha aromalansaydı öyle olabilirdi.
yani şöyle düşün şefim. İçerisine koyduğu parfüm o kadar aromatik şeyler var ki içerisinde. Gül suyu vardı, değil mi? Vanilya vardı. Elimize sıkıp şöyle bir kokladık onu. Daha sonra parfüm gibi kokuyor. Ama közlenmiş patlıcanın üstüne sıktığın zaman közlenmiş patlıcan o kadar yoğun bir şey ki üzerine sıktığın ne gül suyu ne vanilya hiçbir şey onun kokusunu, o aromayı etkileyemez.
Tabii.
Her zaman önde gelir patlıcan.
Nilay'a gelecek olursak lezzet olarak da ben yani Nilay'ın tabağının tadına baktım.
Evet, Nilay'a gelelim bence de.
Çok hoşuma gitti.
Lezzetler çok uyumlu. Benim de aldığım
Yani şöyle biz buraya geldiğimiz zaman da ilk birbirimize baktık. Dedik ki Nilay
şurada yorumumu yapmışım. Lezzetler iyi.
iyi. Yani lezzetler zaten şöyle iyiydi. Beni şaşırttı açıkçası. Tatlı geldi bir yandan kayısı, bir yandan böyle acı, kadayıf, çıtır. Şöyle yumuşak ayva, mayhoş.
Ayva geldi, mayhoş.
Kuzu da güzel pişmişti bu arada.
Kuzu da çok güzel pişmişti, evet.
Kuzu diğer kuzuya göre daha yumuşaktı.
Evet.
Aynı ürün, aynı pişirme metodu ama işte sonra fırına atmadığı için, evet daha geç atmasına rağmen
Daha geç atmasına rağmen, daha geç atmasına rağmen doğru tekniği uyguladı. Bak burada şefim
ve eti de iyi pişmişti. Yani şey olarak medium rare, medium o kıvamlardaydı.
çok güzeldi.
Böyle yumuşak.
Sipariş versem o şekilde ister, o şekilde tüketirdim.
Ben de.
Musa'nın burada yaptığı en büyük hata şu oldu. Zaten su banyosunda 58 dereceye set ettiğim bir su var. Bunu alıp neden tekrardan fırın içerisine koyup zaten sertleştirmek istemediğim bir eti ekstra sertleştiriyorsun? Sous vide metotlar ne yaparız? Sous vide'den alırız. Hemen tavada pan fry dediğimiz ya da basting dediğimiz tereyağıyla aromalı yağlarla onu aromalandırıp dış yüzeyine hemen bir renk verip içinin çok fazla ısınmasına izin vermeden hemen servis ederiz.
Yani bir evet. Çünkü zaten için çok fazla ısıtmamak için sous vide atıyoruz.
Çünkü zaten işi pişmiş.
Dereceyi biraz daha sabit tutmak için.
Yani
Orada tekrardan fırına atması bence ya attın hadi fırına.
Musa'nın en büyük hatası bu oldu. Anlık çok yüksek bir ısı verdi kurusu ve ürünü sertleştirdi.
Bir de küçük et zaten. Küçük de et yani. Mesela kemikli olarak kalsaydı o zaman fayda ederdi belki o teknik.
Ve üstünde siniri duruyordu etin.
Ya evet o işte zaten büyük bir problem.
O sinir ısıyla temas ettiği zaman direkt kasılan bir sinir.
Ya şahsen ben Nilay'ın tabağını yediğim zaman çıtırı, acısı, tatlısı, işte ayvası, kuzu pirzolası daha güzeldi.
Evet.
Sosu, mesela sosunu da sonra ben kaşıkla da tadına baktım zaten o yüzden.
Evet, sos da çok güzeldi.
Hepsini tekrardan yedim. İkisini de ayrı ayrı da yedim.
Evet.
Tekrardan bütün haliyle de yedim.
Uyumluydu hepsi.
Bence gerçekten güzeldi yani.
Çok uyumluydu.
Evet biraz yani köpük evet bir tane daha gaz basabilirdi. Zaten orada Hakan Şef de uyardı.
Yani Şöyle biraz sonra oraya gelecektim zaten şefim.
Yani ama tadı güzeldi sadece görüntü olarak.
Hepsini tek tek bir ürünlerin şöyle değerlendirelim diyecektim zaten.
Bu arada yine öyle olsa da tabağını güzel seçtiği için aslında bir dezavantaja dönüşmedi bence o.
Evet. Evet.
Çünkü herhangi bir etin suyu akmadı.
Yayıldıktan sonra evet.
Güzel de bir görüntü oldu. Hatta ben şey düşündüm dedim yani biraz daha aksa böyle birleşse gerçekten daha da farklı bir görüntü olur. Bence güzeldi. Sadece bir tane daha gaz basabilirdi yani.
Yani orada espuma dediğimiz köpük formatında sıcak bir ürün vermeye çalıştı.
Çünkü biraz daha sıvı bir formdaydı. Hı hı.
Burada hatası neydi? Sifon dediğimiz ekipman orada belli bir seviyesi var. Oraya kadar doldurmak gerekiyor ama içerisine koyduğun ürünün niteliği de önemli.
Tabii.
Eğer yağlı bir ürün koyuyorsan içerisine gaz bastıktan sonra soğutursan evet katı bir köpük çıkacaktır. Ama sıcak olarak kullanıyorsan bu ürünü ya içerisinde jelatin katkısı olacak değil mi?
Ya birazcık daha böyle elimizde tozlar var zaten.
Ya da ekstradan evet onu anında bağlayacak köpük formatına getirecek ekstradan kartuş basması lazımdı içerisine.
Normalde jelatin gibi ürünleri kullandı.
Evet.
Ama işte birazcık daha fazla kullanması gerekiyordu aslında kullandığı ürünü. Ama bence çok beni şey rahatsız etmedi. Görüntü olarak rahatsız etmedi, tat olarak rahatsız etmedi. Ben lezzete, burada bence bugün kazananı lezzet belirliyor.
Bence de öyle.
Çünkü güzel bir ürün, bu güzel bir ürünü, yani bu güzel ürünü daha güzel değerlendiren kimse o bence bugün kazananı. Bana göre zaten
İkisi de geç kaldı. Kafa kafaya verdiler zaten. Çok büyük bir farklılık yoktu aralarında. Yaklaşık Musa'nın eksi 10 puan hesapladığımız zaman Nilay'ın da evet eksi 16 puan. Eksi 16 puan 7 dakika geç kaldı çünkü.
7 dakika.
Aralarında çok büyük bir zamanda gecikmeye baktığımız zaman çok büyük bir puan farkı yok.
Evet.
Ama burada lezzet olarak Nilay çıtayı birkaç tık aşmış durumda ve şundan bahsetmek istiyorum. Hepsi ayrı ayrı yendiği zaman çok güzel ürünlerdi. Beraber tüketildiği zaman çok güzel.
Ayva güzeldi. Kuzu güzeldi.
Ekşi, tuzlu, tatlı, tuzlu, acı, umami.
Ekşisi vardı. Mayhoşu vardı, tuzlusu vardı. Acısı da var. Acısı da güzel geliyor. Sen sordun ya hatta. Ben gördüm, yani görmüştüm zaten. Güzel bir lezzet bütünlüğü vardı. Yani evet.
Tabakta tüm lezzetler vardı.
Çünkü niye biliyor musun? Ben kuzu yediğim zaman zaten bunu istiyorum. Zaten kuzu böyle biraz daha şeydir ya, böyle herkes tarafından hoş karşılanmayan bir kokudur.
Evet. Kokusu olan bir ürün.
Yok, bu arada kuzumuz çok güzel. Yani kokmayan bir kuzu.
Ama sevmeyen insana ne kadar kokusu olmasa da evet.
Kuzuyla ben sevmiyorum şahsen. Yani ben mesela sevmiyorum ama bütün yediğim zaman evet ya dedim ben, güzel ya, bunu devam ederim daha yeme. Zaten ben bir iki kaşık daha yedim. İstersen şefim söyleyeceğin daha başka bir şey var mı bilmiyorum ama.
Son şeyi de söyleyeyim. Bu kıtır yapmıştı.
Ha, evet o da güzel.
Tel kadayıflardan. Onları da güzel aromalandırmıştı.
Başarılıydı.
Etin etrafına sarmak istedi. İstediği görseli yakalayamadı. Çünkü güzel bir evet sosa dökülmedi.
Ama sosa dökülmedi ya. Güzel oldu.
Şöyle en son üstünü güzel ya bir hardalla ya da ayvanın püresiyle şöyle bir fırçayla sürüp onu güzelce yuvarlasaydı.
En azından çok yumuşamadı. Benim için bence hani bir tane daha böyle bir yarışmacımız vardı.
Evet. Evet.
Biraz da yumuşamıştı ya. En azından yumuşamadı.
Evet.
Üstünde kaldı o. Yerken hissedildi.
Çok güzel bir kıtırtı verdi ve lezzet olarak da çok güzel katkı yaptı tabağa.
Bence güzeldi. İstersen.
Evet şefim, puanlamamızı yapalım. Yeterince konuştuğumuzu düşünüyorum. Ben de veriyorum.
Ben Elif için 90 verdim.
85 puan benim puanım.
Tamam.
87,5 eksi 16 yap. 71,5.
Musa'ya puanım ise 65.
Musa'ya ben 75 verdim.
60'a düşüyor.
Ben o profesyonel kafadan en başta bir deyimim vardı kendim için. Kendime bir challenge için buraya gelmiştim. Meydan okuma yaşatmak istemiştim. Ben şunu fark ettim. Ben profesyonel mutfaklara çok alışmış birisiyim. Burada da aynı sorunları yaşadığımı. Bir şeyleri okey, prosesim son tabağa kadar iyi gidiyor ama şef son tabakta şeftir. Prezentasyonumu okey diyorum. Kendi beynimde, mentalimdeki olduğu gibi. Ama tatlar benim istediğim kıvamda uyuşmuyor. Bunun net olarak normal sosyal hayatımda da profesyonel hayatımda da farkına varmış oldum bu yarışma sayesinde.
Arka planda çok fazla dağınık çalıştım. İyi bir şef aslında mizanplas olarak ve mutfakta derli toplu çalışması gerekiyor. En önemli faktör bu. Ben bugün bunu da istediğim gibi sunamadım ama şuna yoruyorum bunu da. Kullandığım teknikler çok fazla olduğundan dolayı ister istemez o aksiyon sırasında dağınıklığa sebep oluyor tabii ki. Bunu da düzelteceğimi ilerleyen turlarda düşünüyorum. Bugün kazandıysam lezzetten kazandım ama şunu da kendim için iyi bir şey olarak söylüyorum. Şef her zaman son tabağında şeftir. Ben bugün lezzetten kazandım. Bu konuda mutluyum.